Rüyada liman görmek. Rüyada liman görmek her türlü güçlüğü yeneceğinize işarettir şeklinde yorumlanır. Bazen de liman görmek huzur, rahata, emniyet ve selamete işarettir. Rüyasında kendisine ait bir gemiyi limana çekip bağladığını gören kişinin işlerinin yoluna gireceğine, rahat ve huzurda olduğunu işaret eder şeklinde yorumlanmıştır. Limanda gemiler görmek, yolcunuz varsa onun geleceğine veya evinize çok misafirlerin geleceğine işarettir. Bir kimsenin rüyada geminin liman yani rıhtımda bağlı durduğunu görmesi, çıkmak niyetinde olduğu yolculuktan veya seyahatten vazgeçtiğini işarettir şeklinde yorumlanmıştır. Bu rüyayı gören kişi eğer bekar ise iyi ve mükemmel bir evlilik yapacağını işaret eder demişlerdir.